Ben de katıldım.
Allah razı olsun. Nasılsınız abi?
Sağ ol Gökhan Başkanım. Nasılsınız?
İyiyiz. Görüşürüz abi.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Hocam hoş geldiniz.
Buyurun. Merhaba hocam, nasılsınız?
Hayırlı
Yavaş yavaş vakit yaklaşıyor herhalde, değil mi?
Evet.
Nasıl çalışmalarınız?
Kötü diye duyuyorum ben. Rektör hocayla da bir görüştük bundan bir ay önce falan.
Bahsetti, evet.
Bahsetti mi?
Bir kere teşekkür ederiz ilgilendiğiniz için.
Evet. Bu konuların her birinde ilgileneceğiz. Her birini çok daha iyi bir noktaya getirmek adına mücadele edeceğiz.
Evet. Bu arada davetiyemizi de elden ayrıca
Yani işte işbirliğimizi çok artırmamız gerekiyor. Allah nasip ederse bu işimizi, yani biz burayı tam bir kültür sanat şehri yapmak istiyoruz. Festivallerinden tiyatrosuna, kültür merkezi zaten vaadini de verdik. Sözümüz de var bu konuda. Yani burası çünkü tam bunun şehri. Kültür sanatın şehri Mudanya.
ya sonuç ne olursa olsun son tahlilde biz her zaman desteğinizi bekliyoruz.
Ya sorun yok tabii ki onu veririz de diğer türlü daha rahat veririz.
Yani aynen, aynen öyle.
Yani biz belediye başkanı olduğumuzda şuraya bunu yapacağız, buraya şunu yapacağız, bunu böyle yapacağız.
Aynen öyle.
Her şey bizim elimizde ama diğer türlü gene destekleriz.
Evet. Doğru.
Sorun yok o konuda.
Yarın işte nasip olursa buraya bir karagöz perdesi kurulacak. Buradan da oturup izleyeceğiz. Normalde sınıfları da isterseniz göstereyim. Bir tane sınıf görmeniz yeterli.
Yani.
Burası da dans stüdyosu olarak kullanılan mekan nispeten daha iyi hazırlanmış.
Evet.
Burada mı çalışıyor?
Evet. Bizim az önce tanıştırdığım dekan yardımcısı hocamız Pelin hocamın dersleri burada oluyor.
Hocam istersen bir eğitim verdirelim sana buraya kadar gelmişken. Bale. Ha? <laughs> Bale dersleri.
Evet, dans dersleri, halk oyunları vesaire.
Merhaba, bugün Uludağ Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'ndeyiz. İnşallah Mudanya'mıza kazandırmayı planladığımız kent tiyatrosundan kültür merkezine kadar her birini gene tabii üniversitemizde işbirliği içerisinde hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Kendileriyle, dekanımızla, değerli hocalarımızla istişare ettik, öğrencilerimizi ziyaret ettik. Tabii Mudanya'mız bu anlamda da kültür sanat şehri olmasını arzu ediyoruz biz. İnşallah bununla ilgili de çalışmalarımızı hayata geçireceğiz en kısa zamanda. İnşallah hocam.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Hocam şimdi ziyareti biz yaptık. İnşallah bir dahakini siz yaparsınız 1 Nisan'dan sonra.
İnşallah. Eyvallah. Bekleriz.
Ondan sonra da güzel çalışmalar yaparız. Hocam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Şeyin Bey'e selamlar.
Aleykümselam. Görüşmek üzere.
Hocam Allah'a emanet olun.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Olmasak da yardımcı olacağım ben size de. Ama olursak güzel olur.
Ayrılsak da beraberiz diyorsun.
Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Hadi görüşmek